Türkiye'nin dünya haritasında kapladığı alan yerkürenin yüzde birinden bile azken ülkemiz maden çeşitliliği olarak dünyada ilk onun içindedir ve Türkiye dünya bor rezervinin yüzde yetmiş üçüne tek başına sahiptir. Bu durum yıllardır borla ilgili birçok asılsız iddianın ortaya çıkmasına ve toplumda bor hakkında yanlış bir algı oluşmasına neden olmuştur. Milli elementimiz borla ilgili bilinen en büyük yanlış, borun bir enerji kaynağı yani yakıt olarak kullanılabileceği ve borla çalışan otomobil yapılabileceği düşüncesidir. Ülkemizde dönen efsanelere göre bor gelecekte petrolün yerini alacak, alternatif bir yakıt olacak ve dünyadaki tüm otomobiller borla çalışabilecektir. Öncelikle şunu bilmeliyiz. Bor, direkt yakıt olarak kullanılabilecek bir madde değildir. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda borun bir yakıt olarak kullanılabileceğine dair çalışmalar yapılmış ve ülkemizde bor ile çalışan ilk araba iki bin on bir yılında TÜBİTAK'ın projesiyle üretilmiştir. Bu tip araçlarda bor aslında sadece bir hidrojen tutucu olarak kullanılabilmektedir. Yani zannedilenin aksine bor ile çalışan arabalar aslında elektrikli arabalardır ve hidrojenin yakılmasından elde edilen elektrik enerjisiyle hareket etmektedir. Ancak hidrojeni depolamak çok tehlikeli çünkü hidrojen saf olarak bulunduğunda çok yanıcı bir maddedir. Ve bu arabalarda borun görevi hidrojen tutucu olarak hidrojeni güvenli bir şekilde depolayabilmesidir. Diğer taraftan bu araçlar sadece yirmi beygir güce sahip ve saatte yirmi kilometre hıza ulaşabilmektedir. Görüldüğü gibi benzinli araçların verimliliğinden çok uzakta olmasının yanında bir de borun hidrojen tutucu olarak kullanılması maliyeti benzinli araçlara kıyasla çok daha yükseklere çıkmasına sebep olmaktadır. Şu anda bordan enerji elde edebilmek için harcadığımız enerji elde ettiğimiz enerjiden daha maliyetlidir. Yani teknik olarak mümkün olsa da ekonomik olarak borla çalışan otomobil veya borun yakıt olarak kullanılması günümüz şartlarında mümkün değildir. Fakat yapılan araştırmalar neticesinde bor madeninin pillere destek olarak kullanılmasıyla pillerin üç kat daha güçlü olabileceği bulundu ve batılı devletlerce bununla ilgili araştırma ve geliştirmeler devam ediyor. Eğer başarılı olursa bor madeni elektrikli araçların pil gücü sıkıntılarını çözebilecektir. Bor madeni ile ilgili ortaya atılan diğer bir iddia, bor rezervlerimizin çıkarmamızı ve işlememizi dış güçlerce engellendiği düşüncesidir. Özellikle Lozan Antlaşması ile ilgili olarak antlaşmaya ekli gizli maddelerde Türkiye'nin bor ve petrol başta olmak üzere diğer madenlerini çıkarması yasaklandığı için bizim bordan etkili bir şekilde faydalanmadığımız ve antlaşmanın süresinin yüz yıllık olduğu dolayısıyla iki bin yirmi üçten itibaren madenlerimizi yer üstüne çıkarıp kullanarak ve ihraç ederek hızla gelişmiş ülke Statüsüne geçeceğimize dair bir düşünce vardır. Lozan Antlaşması hukuki olarak incelendiğinde anlaşmanın süreli olmadığı görülebilir. Aksine Türkiye bugün dünyanın bor ihtiyacının yüzde elli beşini tek başına karşılıyor. Ve Cumhuriyet'in başından beri önce özel sektör sonra devlet yani Eti Madencilik tarafından bor çıkarılıyor, işleniyor ve ihraç ediliyor. Ülkemizde bugün boru çıkarma ve işleme sadece devletin elindedir ve Eti Maden İşletmeleri tarafından temsil edilir. Dünya bor piyasasında iki bin beşten bu yana lideriz ve Eti Maden bugün Türkiye'nin en çok kar eden kuruluşlarındandır. iki bin on dört verilerine göre Eti Maden İşletmelerinin cirosu sekiz yüz elli milyon dolardır ve bunun da net karı yüzde kırk ikidir. Akıllara gelecek bir diğer soru ise madem boru çıkarmamızda ve işlememizde önümüzde hiçbir engel yok ve dünya bor rezervinin yüzde yetmiş üçü bizde, öyleyse neden bor rezervleri Türkiye'yi bir süper güç haline getirmiyor? Aslında bor günümüzde elyaftan fiber optiğe, roket yakıtından nükleer endüstriye, kozmetikten iletişim araçlarına kadar dört yüz elli sanayi dalında yaygın olarak kullanılan eşsiz bir cevherdir. Fakat bor hiçbir ticarette, hiçbir üretimde başrolde değildir. Yani ham maddesi bor rezervi olan hiçbir malzeme yoktur. Bor bu saydığım sektörlerin içinde her zaman bir katkı maddesidir diyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere ülkemizde bor ile ilgili yanlış bilinen bilgilerin aslında doğruluğunu söyledim. Yani doğru şekilleriyle söyledim. Yine aynı şekilde sizlere kısaca bor madeni hakkında biraz da olsa genel bilgiler aktardım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben YouTube'da yeni bir kanalım ve şu an bu video benim ikinci videom. Bildiğiniz üzere YouTube'da yeni bir kanal olduğum için bana, kanalıma daha doğrusu abone olarak ve videolarımdan hoşlanıyorsanız bunu göstermek amacıyla videolarıma like atarak, hoşlanmıyorsanız videolarıma dislike atarak ve yine aynı şekilde video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve yine aynı şekilde ileriki zamanda çekeceğimiz olan video konularını yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve ben de sizin o belirttiğiniz konulara göre yeni video içerikleri üretebilirim. Bu şekilde arkadaşlar sizlere bor madeni ile ilgili bilgiler aktardım ve kanalım hakkında biraz da olsa duyuru yaptım. Bir önceki videomuzda sizlere e, Türk tarihinin en güçlü hükümdarı olan Atilla'yı anlatmıştım. Eğer o videomu izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Yaklaşık olarak yüz görüntüleme sayısına ulaşan bir videomuz. Yani izlemediyseniz ve tarihe merakınız varsa kesinlikle izleyin derim. Evet arkadaşlar, hoş kalmak üzere. Hoşça kalın.